Eğer ki gelmeler topraktan ise demek ki gitmeler aynı yönedir. İhanet, kahpelik puşta göre ise adam gibi sevmek dosta göredir. Hadi o zaman. Yeniden başlamak gerek bazen, rest çekmek gerekir kadere. Seni uğruna can verdiğin izler yavaş yavaş gitmeni ecele. Boynu bükük gelir bayramın, yoktur gelen olmaz ziyarete. Gülmeye mecali kalmaz adamın, tek dileğidir ölmek o gece. Sevda sana göre değil ki zaten göremez seni sevdiğin kadın. Sabahlar olsun istemezsin, tadı gelmez sana tabiatının. Darmadağın odan boş şişeler dolu küllükten ibarettir hayatın. Silkelen de kalk kendine gel, tuzu yokmuş kurduğun sofraların. Ana nerede hata yaptım ben? Gelen olmaz giden ömrümden. Kaç kere döndüler sözünden, kaç kere düştüler gözümden. Nankörlük diz boyu olmuş, ne kuldan utanın ne de Rabbinden. Mayadan gelir adamlık abi, korkmak gerekir şerrinden. Söndüremezsin içindeki volkanı dünyanın okyanus sularıyla. Yağmur yağacak göreceksin bulutun senin için ağlamasıyla. Sonrasında bahar olacaktır, güneş sıvanmaz balçıkla. Eğer ki gelmek topraktansa toprağa döneceksin günahınla.
Eğer ki gelmeler topraktan ise, demek ki gitmeler aynı yeredir. İhanet, kahpelik, zulme göre ise, sadakatla sevmek dosta göredir.
Puşta göre